Kış aylarının kendini göstermeye başladığı şu günlerde ayakkabıcılar yazlıkları kaldırdı, yerine kışlıkları yerleştirmeye başladı.
Kışlık sezonları düzlemeye, raflara başladık artık. Yavaş yavaş havalar soğumaya başladı.
Vatandaşlar ise şimdiden kışlık ayakkabılarını almak üzere ayakkabıcıların yolunu tuttu. Ayakkabıcı esnafı Emrullah Özer ise hazırlıklarını tamamladıklarını söyleyerek ayakkabı alırken dikkat edilmesi gerekenleri anlattı.
Vatandaşlarımız da kışlık ayakkabılarda dikkat edecekleri hususlar, tabanları termo ve kauçuk, içi doğal deri, dışı doğal deri olursa e, mantar, egzama gibi hastalıklara maruz kalmazlar. Hem sıhhatli olur hem çok rahat ederler.
Özer, geçen seneye göre fiyatlarda artış yaşandığını da sözlerine ekleyerek insanların artık tamire daha fazla rağbet gösterdiğini ifade etti.
Şu an e, yavaş yavaş insanlar e, fiyat araştırmasındalar. Malum fiyatlar biraz oynayınca daha çok tamire yöneldiler. E, bol tamir yapıyoruz. Kaliteli, değerli ayakkabılar olduğundan, bir ayakkabı ucuzu şimdi dört yüz beş yüz olduğundan e, genelde vatandaşlarımız tamiri tercih ediyor şu an. E, eskinin kıymetini bilmeye başladık. Daha tam e, araştırma aşamasındalar. E, fi-, bizim de fiyatlarımız makul. E, gerçek değerli ayakkabılarımız var.